Siz nasıl öğrendiniz?
Şimdi ben Erzurum uçağıyla geldim. 9.20 uçağına binmiştim. Tabii binince işte 9'u 10 geçe falan çıkıyorsunuz yaklaşık olarak veya 9'da, onu bilmiyorum tam dakikasını. Telefonları kapatıyorsunuz. Ben yani Esenboğa Havaalanı'na indiğimde daha açılır açılmaz hemen benim yakın koruma müdürüm geldi. Efendim dedi şeyler geçiyor, ajanslar darbe oluyor. O arada tam o cümleyi bitirmeden orada gözüktü telefonda Hakan Fidan arıyor müsteşarımız. Açtım. Sayın Bakan darbe oluyor, bizi bombalıyorlar, işte buralara şey yapıyorlar. O şeyden itibaren başladı. Yani bu 11'e yaklaşıyordu gece.
Peki siz İçişleri Bakanısınız. Cumhurbaşkanı ile kaçta konuştunuz ve tüm bunlar olurken Cumhurbaşkanı size ilk talimatı neydi?
Şimdi ben indikten sonra tabii hemen Cumhurbaşkanımızı aradım. O ulaşılamıyor. Onu anladık ki ben artık yanımdaki arkadaşlardan bilgileri aldım, korumalardan. Sayın Cumhurbaşkanımız oradan ayrılmış ve havada.
Darbecilerin İstanbul'da işgal ettiği adreslerden biri de Atatürk Havalimanı Hava Trafik Kontrol Kulesi'ydi. Uçuşlar yasaklandı, devreye polis girdi. Yaşananlara isyan eden yolcular da kuleyi bastı. Hararetli bir tartışma başladı. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uçağının inmesine kısa bir süre kala kulede yaşananlar.
Ha burada normal. Halkın bizim yani bizim birbirimiz polisimizden başka kimse başka değil mi?
Saatler 23.30. Yer İstanbul Atatürk Havalimanı Hava Trafik Kontrol Kulesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uçağının inmesine sadece dakikalar var ama kule darbecilerin işgali altında.
Hepsi bizden arkadaşlar, tamam mı? Hadi buradan. Ya hepsi kardeşim, sorun yok şeyi boşaltın ki inelim. Bak Cumhurbaşkanı gelecek.
Üniformalı teröristler kulenin dört bir yanında. Uçakların iniş ve kalkışları yasak. Talimatlar sadece dış hat uçuşlarına izin verilmesi yönünde. Polislerse darbecileri ikna etme çabasında. Kulenin darbeciler tarafından işgal edildiği haberi yolcuları da isyan ettirdi. Kuleyi bastılar. Bir anda krizin ortasındaki kule görevlileri ne yapacağını şaşırdı. Polis de oradaydı. Darbecileri kontrol altına almıştı. Hepsini bir tarafta toplamıştı. Yolcuları ikna etmek için hem polis hem de kule görevlileri uzun süre dil döktü.
Hepsi bizden arkadaşlar, tamam mı? Hadi buradan. Ya hepsi kardeşim, sorun yok şeyi boşaltın ki inelim. Bak Cumhurbaşkanı gelecek.
Yaşananlara isyan eden yolcular sonunda ikna oldu ve kuleden çıktı.
Allah sizi bildiği gibi yapsın, tamam. Hemen söyle.
Turkish 8456.
Havayolları 8456, iyi günler olsun hocam. Dinliyorum sizi.
Talep ediyoruz.
Anlaşıldı. Atatürk için yaklaşma talep ediyorsunuz. Mutabık mıyız hocam?
Yaklaşma ve iniş talep ediyoruz.
Anlaşıldı. Ankara'dan son durumlar iletildi mi acaba? Kulenin ve apron içindeki sivil insanlarla ilgili durum iletildi mi size?
Mutabık efendim, iniş bölümünde kule ile temas kurabilecek miyiz yoksa sizde mi kalacağız?
Kuleyle temasta bir sıkıntı yok. Piste inişinizle ilgili de bir problem olmadığı söylendi. Pist temizliği sağlanacak. Sadece aprondaki güvenliği yani emin olamıyorlar. Hala insan göründüğü için ve kulenin durumu şu an bayağı bir karışıkmış içeride, hem sivil hem asker hem polis olduğu için hani kule bayağı karışık durumda olduğunu söylememi istedi ekip şefi. Onun dışında piste inişinizle ilgili bir sıkıntı yok.
Anlaşıldı efendim. O zaman yaklaşma iniş talimatı istiyoruz. Herhangi bir gene pistle ilgili bir durum olursa yaklaşmadan önce lütfen ikaz ederseniz memnun olurum.
Anlaşıldı.
Ve havalimanlarında da havalimanlarının kulelerini işgal etmiş, ele geçirmiş olanları da şu anda yargıya haber veriyorum. Diyorum ki yargı buralardakilerle ilgili olarak da adımını atmalı ve bunlarla ilgili de yargı süreci başlatılmalıdır. Buralar milletindir. Bu işgal kuvvetlerinin değildir.
Arkadaşlar hazırsa Boğaz Köprüsü'nde Kanal 7 muhabiri Ensar Durmuş orada. Hatta mı arkadaşlar? Ensar?
Evet, duyuyorum sizi. Şu anda Boğaziçi Köprüsü'nün üzerindeyiz.
Evet. Orada ne oluyor?
Çağlayan'dan yolu kapatmışlardı, oradan yürüyerek geldik buraya. Ve şu anda sadece biz varız. Issız bir ortam var. Sadece üzerimizden F-16'lar geçiyor. Şu anda siz de onların sesini duymuş olmanız gerekiyor. Şu anda 4-5 tane F-16 geçiyor ve yaklaşık 20 dakikadır, 30 dakikadır peş peşe F-16'ların geçtiğini görüyoruz. Sesler geliyor mu bilmiyorum ama oraya.
Duyuyoruz şu anda o sesleri.
Şu anda sadece biz kameraman arkadaşımla beraber Boğaziçi Köprüsü'nün girişindeyiz.
8456 İstanbul.
Devam edin efendim.
Hocam bir trafik bilgisi vereceğim. Askeri bir trafik, temasımız yok. Akıncı'dan kalktığını öğrendik. Şu an Boğaz üzerinde 1500 fit ile 6000 7000 fit arasında sürekli dalış ve tırmanış yapıyor. Meydan kuzeydoğusu civarlarında dolanıyor. Yani genelde Boğaz civarı, çok kuzeye çıkmadan dolaşıyor. Niyetini bilmiyoruz, temasımız yok. Nasıl bir trafik olduğunu da bilmiyoruz. Bilgi olarak veriyorum. Hızlı bir trafik. Muhtemelen askeri.
Anlaşıldı efendim. Radar teması mevcut o uçakla mutabık mıyız efendim?
Şimdi şunu demek istedim. Şu an biz radarımızda görebiliyoruz ama çok hızlı bir trafik. Hani herhangi bir bizde yetkisi olmadığı için, temasımız olmadığı için ne yapabileceğini bilmiyorum. O yüzden ben takip edebilsem bile ayırma konusunda kesinlikle bir şey söyleyemem. Ne amaçla kalktığını dahi bilmiyoruz yani. O yüzden bunu söylemek istedim. Yani sizin de niyetinizle etkili olabilecek diye.
Anlaşıldı efendim. Biz de 05'e devam edelim. Bir an önce iniş olursa memnun olacağız. Trafikle ilgili de bir durum olursa bilginizi bekliyoruz sadece.
Anlaşıldı hocam. Ben yaklaştığınız zaman tekrar sürekli bilgilendirme yapacağım. Şu an ground speed'ini de 500 civarında görüyorum trafiğin.
Ve şu anda bazı yerlere işgal kuvvetleri sızmış. Örneğin Atatürk Havalimanı'nda geçen günü malum DAEŞ'çiler vardı. Şimdi de benzerleri kuleyi işgal etmişler. Ve bu kuleyi işgal etmek suretiyle uçuşlara müsaade etmiyorlar. Gelenleri de orada bekletiyorlar şu anda. Böyle bir durum söz konusu. Bütün bunlara karşı gereği yapılacaktır. Yargı şu anda zaten gerekli adımları atmış vaziyettedir. Emniyet teşkilatımızın içerisinde bu millete inanan, bu ülkeyi seven arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de gerekeni yapıyor. Pilot benim yıllardır beraber uçtuğumuz bir pilot. Ama tabii daha sonradan farklı bazı bilgiler geldi.
Anladım. Hı hı.
Ve kendisine oradaki söylediğim şeyle şu anda pist ne alemde falan dedik. Pist dedi şu anda karartılmış vaziyette. Meğerse kule işgal altında. Tabii durum böyle olunca bu sefer hemen biz İstanbul Emniyet Müdürümüzle irtibatı kurduk.
Mustafa Çalışkan.
Ve Mustafa Bey'e dedim ki kaç dakikada kuleyi temizleyeceksin?
Hı.
Dedi hemen 10-15 dakikada kuleyi temizleriz.
Girilmiştir ve bir huzursuzluğun zeminini oluşturmaya çalışmaktadırlar. Milli iradeye bağlı bir ayaklanma hareketidir ve buna karşı da hukuk devreye girmiştir dedi. Yaptığı son açıklamada da Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Zülfikar Aydın da
Askerin havalimanından çekildiğine dair bir bilgi var. Buna dair şimdi Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından sonra mı oldu bilmiyorum ama
yeni geldi galiba. Hı hı.
haber merkezine arkadaşlarımız aktarıyorlar fotoğrafları. Ben şimdi WhatsApp üzerinden görüyorum.
Ha.
Vatandaşlar ve tanklar, askeri zırhlı araçların bir yan yana durduğu fotoğraflar aktarıyorlar şimdi haber merkezine.
Vatandaşlarla,
Ve askerin çekildiğine dair bir bilgi aktarıyorlar.
evet.
Bu
Zülfikar, buna ilişkin detayları senden alacağız, elindeki bilgileri, ama Sorel Dağıstanlı'ya gidelim şimdi, çünkü o biraz önce İstanbul Valiliği'nin önüne gitmeye çalışıyordu. Sorel, gidebildin mi valiliğin önüne? Yollar açıldı mı?
3G. 3G.
Evet Benan, şu anda İstanbul Valiliği'nin önündeyiz. Daha önceki yayınlarımızda da söyledik, hiçbir şekilde içeriye alınmıyor kimse. O sokaktan geçilmiyordu. İtfaiye aracı girmek için az önce biz yayın hazırlanırken oraya gitti ama askerler bağırıyor şu anda. Aracın geri dönmesini istediler ve itfaiye aracı da gördüğünüz gibi geri dönüyor Benan.
Sevgili seyirciler, Sorel Dağıstanlı, <clears throat> affedersiniz, Sorel Dağıstanlı İstanbul Valiliği'ne ulaşmaya çalışıyordu. Ancak valiliğe giden, İstanbul'u bilenler bilir, bir yokuşta sahilden valiliğe bir giriş var. O bölgenin askerler tarafından kapatıldığını ve ne yaya olarak ne de araçla hiçbir şekilde valiliğin önüne ulaşmanın mümkün olmadığını, geçişe askerlerin izin vermediğini aktardı Sorel Dağıstanlı. Ve Zülfikar Aydın da aslında havalimanındaki son dakikaya ilişkin gelişmeyi söylemişti. Biraz önce demiştin ki Zülfikar, askeri hareketliliğin yavaş yavaş azaldığı gözlemleniyor. Askeri hareketlilik orada azaldı.
Başka noktalar da var. Onu söyleyeceğim. İstersen bir Gökhan'a bir bağlanalım.
Tam da bu nokta, evet. Tam da bu noktada Gazete Habertürk Havalimanı muhabiri Gökhan Altan'a bağlanalım. Çünkü onun elinde de son bilgiler var. Gökhan Altan, askeri hareketlilik orada azaldı mı? Şu anda oradaki son durum ne?
Sesim şu anda sesleri de duyuyorsunuzdur. Kalabalık bir halk topluluğu var burada. Yaklaşık 15 dakika önce çok önemli bir gelişme yaşandı. Halk burada asker sloganlar atarak askerle diyaloğa girdi. Yaptıklarının yanlış olduğunu söylemeye başladı. Ve yaklaşık 15 dakika önce buradaki tanklar, askeri nakliye araçları havalimanından ayrılmaya başladı. Şu anda yol kontrol noktası tamamıyla Açıldı. Halk terminale doğru ilerlemeye başladı. Şu anda yol kontrol noktasında sesleri de duyuyorsunuzdur. Recep Tayyip Erdoğan seslerini duyuyorsunuz. Türk bayraklarıyla halk terminale doğru yürümeye başladı ve yol kontrol noktasında şu anda kalabalık bir halk topluluğu var. Polis de şu anda Apron'da hava trafik kontrol merkezinde asker olabileceği düşüncesiyle sadece kontrol kulesine gidecek. Uçuş trafiğiyle de ilgili bilgi vermek istiyorum size. Şu anda iniş kalkışlar yok ama ilerleyen saatlerde durum bu şekilde olduğu takdirde iniş ve kalkışlar başlayacağını söyleyebilirim. Şu anda terminale de yolcular da uçuş ekipleri de geçmeye başladı. Yol kontrol noktasında özellikle özel harekat polisi burada kontrolü ele almış durumda. Sadece polis var. Polis bütün giriş ve çıkışları kontrol etmeye başladı. Tamamıyla buradan asker ayrılmış vaziyette. Halk da az önce tankların havalimanından ayrılmasına, yol kontrol, havalimanı girişindeki yol kontrol noktasına ayrılmasına sloganlar atarak Türk bayrakları ellerinde eşlik etti. Yaklaşık 200-250 metre tankların gidişine eşlik etti koşarak. Şu anda aktarabileceklerim bunlar. Sesler de geliyordur size. Burada şu anda çok büyük bir kalabalık kitle var.
Evet, geliyor. Evet, oradaki hareketliliği duyabiliyoruz biz de. Sevgili seyirciler, Gazete Habertürk Havalimanı muhabiri Gökhan Artan son bilgileri aktarıyor. Gökhan, biraz anlatır mısın şu anda? Şu anda evet, hakikaten de söylediğin gibi oradaki hareketliliğin seslerini duyuyoruz. Ne oluyor tam da şu anda orada?
Şu anda yol kontrol noktasında halk ve polis var. Ellerde Türk bayrakları, Recep Tayyip Erdoğan sloganları, askerin yaptığının yanlış olduğu ile ilgili sloganlar, alkışlar, Türk bayraklarıyla insanlar şu anda yol kontrol noktasında bekliyorlar. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Atatürk Havalimanı'na geleceğini duyan halk yollarda yürüyerek havalimanına akın akın gelmeye başladı. Şu anda bir kalabalık yol kontrol noktasında bekliyor. Polisi alkışlıyor. Burada şu anda ciddi anlamda kalabalıklaşmaya başladı. Halk şu anda terminale doğru gidenler de var. Yolcu ve personel de, özellikle kabin görevlileri, pilotlar da bu saatten sonraki uçuşlarına gidebilmek için zamanla yarışarak, koşarak terminale geçmeye başladı. Uçuş trafiğiyle de ilgili son gelişmeleri de söyleyeyim. Şu anda radardan...
Gökhan, döneceğiz sana.
Bir, polis askeri gözaltına alıyor. İki, Sayın Cumhurbaşkanı İstanbul'a geldi. İstanbul'da milletinin, halkının önderliğinde ve o da sokakta. Üç, hiç kimse evinde durmamalı. Tankların üzerine çıkılıyor ve birçok yerde püskürtüldü bu terörist girişim.
Şu anda tankın üzerindeki bir vatandaşa bağlanıyorum. Ahmet Demir. Ahmet Demir, beni duyabiliyor musun?
Duyuyorum, çok iyi duyuyorum.
Şu anda tankın üzerindesiniz galiba.
Şu anda doğrudur. Bütün halk şu anda havalimanı girişindeki tankların üzerinde askerle
Evet.
Bir beraber askerle askeri şu anda askerle selamlaşıyorlar.
Evet.
Askerin yaptığı yanlışı asker anlamış durumda. Atatürk Havalimanı'nın önündeki tanklar geri çekildi. Şu anda gittiler.
Gittiler.
Burada kalan iki tane tank var.
Evet.
Shell benzinliğinin orada iki tane tank var. Onların üzerinde de halk şu anda bütün vatandaşlar tankla iki tankın üzerinde.
O tankları hareket ettirmeyeceksiniz anladığım kadarıyla.
Askerin herhangi bir müdahalesi yok. Onlar da birazdan çekilecekler.
Evet.
Ama çok yoğun bir kalabalık var Atatürk Havalimanı'nda şu anda.
Yani ben binlerce insanın oraya aktığını görüyorum.
Şu anda buradalar.
Evet.
Şu anda bütün vatandaş burada.
Evet.
Girişteki tankların üzerindeler.
Evet.
Şu anda o tanklar da halk iniyor. Şu anda hareket ediyor o tanklarda. Geri dönmek için hareket ediyor.
Ha, bırakıyorlar Atatürk Havalimanı'nı.
Şu anda Türk bayrakları şu anda aman inin inin düşmeyin.
Evet.
Şu anda onlarla beraber hareket etti. Son iki tank da gidiyor şu anda.
Sen onlarla beraber gidiyorsan in artık o tanktan.
Atatürk Havalimanı yok, ben indim.
Evet.
Diğer arkadaşlar oradalar.
Evet.
Atatürk Havalimanı açıldı diyebiliriz şu anda.
Evet.
Şu an itibariyle.
Evet. Şu anda oradaki kulelerin işgal altında olduğu söyleniyordu. Tanklar çekildiyse o zaman oradaki iş...
Tanklar çekildi. Kulelerde herhangi bir şey yok. Şu anda Atatürk Havalimanı'nda Cumhurbaşkanımızın konuşmasıyla halk buraya geldi ve şu anda bir sükunet hakim şu an.
Ahmet Bey, orada mısınız?
Buradayım, evet.
Gördüğünüz gibi tanklar demek ki 1. Ordu Komutanı'nın çekilin oradan demesiyle gidiyor.
Doğrudur. Burada duyarlı vatandaşlarımız şu anda alkışlarla bu olayı karşılıyorlar.
Evet. Evet.
Tankların üstüne çıktıklarında da asker müdahalede bulunmadı. Asker ve sivil kardeşliğini orada gösterdiler gerçekten.
Evet.
Duyarlı vatandaşlarımızla.
E canım, asker nereden emir aldığını bile bilmiyor ki orada.
Doğrudur, evet.
Böyle bir kepazelik olabilir mi? Yani
Başkomutan konuştuktan sonra Tayyip Erdoğan halkın buraya gelmesiyle inşallah çözüldü.
evet. Sanıyorum şimdi havalimanı tamam.
Şu anda havalimanı dolmak üzere. Bütün yol kapalıydı o az önce işte dediğim gibi.
Bütün yollar kapanmış durumda.
Şu anda açıldı. Şu anda vatandaş yürüyerek arabasıyla motoruyla buraya geliyor.
Sanıyorum diğer meydanlara da iniyordur ama bize daha henüz o meydanlardan. Efendim? Ha, Cumhurbaşkanı oradan geçecek, doğru. Anladım.
Size iyi yayınlar diliyorum.
Peki Ahmet Bey, şu anda orada her şey kontrol altında, Allah razı olsun.
Kontrol altında polis, vatandaş hepsi burada.
Yan yana ve omuz omuza demokrasi mücadelesini sürdürüyorlar.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar.
Tanklar geri çekildi.
Saygılar sunuyorum.
Atatürk Havalimanı açıldı. Demek ki kuledeki işgal, biraz önce Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi kuledeki işgal de bitti.
Tarihte 3 saatlik darbe yok.
Evet.
3 saatte bitti darbe.
İstanbul Atatürk Havalimanı da darbeci askerlerin tanklarla geldiği yerlerdendi. Tansiyonun yükseldiği havalimanında tanklardan kalabalığa ateş açıldı. İşte o sıcak dakikalar.
Şu anda 3 tank daha geldi Atatürk Havalimanı'na. Zırhlı araçlardan askerler indi, girişe doğru ilerledi ellerinde silahlarla. Evet, bir silah sesi daha şu anda. Şu anda kalabalığın üzerine ateş açılıyor. Şu anda kalabalık buraya gelmişken ateş açıldı.
İstanbul'da en kritik adreslerden biriydi Atatürk Havalimanı. Yüksek tansiyon sabaha kadar devam etti. Tanklardan kalabalığa ateş açıldı.
Lan durun arkadaş, durun ya.
Saatler 22'yi gösterdiğinde havalimanına ulaştı tanklar. Giriş çıkışlar kapatıldı.
Bir tank daha geldi. Üzerinde askerler var.
Ne olduğunu anlamaya çalışan yolcularla asker arasında tartışma çıktı.
Kanun dışı yol kesiyor ya.
Asker tartışma sonunda havaya ateş açtı. Bir yandan da uçaktan inen yolcular hızla tahliye edildi. Apronda da çok sayıda asker konuşlandı. Darbe girişimindeki askerler hava kontrol kulesini de ele geçirdi.
Saatlerimiz 01 ve asker zırhlı araçlarıyla havalimanından ayrıldı ve havalimanında şu anda tamamen polis hakim. Ne oldu? Çekiyor. Bombalı saldırı var diye.
Askerin havalimanından ayrılmasını gözyaşlarıyla karşılayanlar oldu. Arada kalan bir subayı polis kalabalıktan uzaklaştırdı.
Tankların havalimanından çekilmesinin ardından çok sayıda kişi hem arabalarıyla hem de yürüyerek havalimanına akın akın geliyor.
Havalimanındaysa uçuşlar durdu. Alçak uçuş yapan jetler korkuttu. 925 sefer iptal edildi.
Havalimanına baktığımızda terk edilmiş bir havalimanı görüntüsü var. Jetlerse çok alçak uçuşta ve görüyorsunuz pistte aslında olmaması gereken çok sayıda kişi var. Bu da güvenlik nedeniyle çok tehlikeli.